Evet, bizim tırmık e, hamsinin kokusunu duyunca e, mutfak kapısında bekliyor. E, şu anda ellerimde hafif hamsi kokusu var ve şu anda iki ayak üstünde. Yürü bakalım tırmık, tırmık kokla bakayım. Ne kokuyor? <laughs> Oğlum siz demek neden o şeyde he, böyle iki ayak üstünde yürüyeceksin oğlum. Kalk bakayım, patileri kaldır bakayım tırmık. Heh. Yemeyesin. Yemeyesin elime. <laughs> Oğlum elimi yemeyeceksin değil mi? O benim elim ama. Tamam. Hamsi, hamsi çiğ olmaz oğlum. Pişsin vereceğiz sana da. Tamam. Vereceğiz sana da. Ama şöyle balık satan arabaların arkasında hep kedileri görüyorum. Böyle e, arabanın peşi sıra gidiyorlar. Yani demek o kadar kadar hoşunuza gidiyor balık. Evet sana da vereceğiz ama biraz bekleyeceksin. Tamam. Şimdi biraz kokla. Hamsiyi yeni getirdim. Ellerim balık kokuyor. Ee, tamam. Kızarsın. Kızarsın. Sana da vereceğiz. Tamam. Hadi bay bay da bakalım. Bay bay bay.